Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir de arkadaşlarımla birlikte parkta bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar ilk olarak İlknur, yani arkadaşımla birlikte scooter süreceğiz. Benim scooter'ım sen bir olmuş şimdi. Yarış yapalım mı? Yarış yapalım. Arkadaşlar İlknur'la birlikte yarış yapacağız. Şimdi biraz geriye gelelim İlknur. O sonuna kadar yarışacağız.
Çok kovasın oraya kadar.
3, 2, 1. Ben kazandım.
Bir dahaki sefere.
Ben kazandım. Şimdi de buraya doğru yarışacağız. Şimdi oraya da yarışalım. Evet. O kadar arkadaşlar. Size biraz da parkı tanıtacağız. Öbür arkadaşlarımla da tanıtacağım. Öyle. Evet. Arkadaşlar ilk olarak size biraz parkı tanıtacağım diyebilirim. Şöyle bir skuterımızı kaydığımız yer. Orada birkaç arkadaşım daha var. Onları da göstereyim. Burada Saliha var. Burada İlknur var. <laughs> Biraz parkı tanıtacağım. Burada kaydıraklar falan var işte öyle. Bir tane denemek istiyorum oralardan. Çok güzel böyle yeşillik bir alan. Çok güzel böyle. Ben çok seviyorum burayı. Arkadaşlarımla birlikte şuradaki yere tırmanacağız. Şu şekilde göstereyim. Orada bir yer var. Tırmanış yeri. Oraya tırmanacağız. Oraya gidelim o zaman. Oraya gideceğiz. Ha öyle. Evet arkadaşlar şimdi buraya geldik ve buraya tırmanmaya çalışıyoruz. Acaba yapabilecek miyim? Ben böyle bir yerlere tırmanmayı da çok seviyorum abi. Tuttum. Şimdi oraya doğru hızlıca koşmam lazım. Ah, ah düştüm. Düştüm, tamam bir daha. Tamam bu macera bu kadar yeter, ben ineceğim. Ha boynumu kırdım. Boyun. Şuradan iniş yerimiz varmış. Buraya inelim. İnecek miyim? İnebilirsem eğer. Ha. Şuradan deneyelim. Ama ölürüm de çıkmam bir daha buraya. Bu var, bunu sallayalım bir de. Aa. Arkadaşlar şu an içine bindim. Bu şekilde burası dışarı.
Beni göster.
Sallanıyor. Tepeye çıkacağım. Her yeri görebiliyorum şu an. Woohoo!
Arkadaşlar her yeri görebiliyorum. Ben yapabiliyor muyum sizce? Bu da oraya doğru gidecekmiş. Evet. Şu an arkadaşlar düşecekti. Şu an gidiyorum. Arkadaşlar böyle bir yer buldum. Buradan tırmanmaya çalışacağım. Aslında burada tırmanış yeri değil ama buradan da tırmanmak istiyorum. Başladım. Şimdi arkadaşlar tırmanacağım dedim ve tırmanıyorum. Bir dakika başlangıç alayım. Aslında ben bunu tutmadan da yapabilirim. Beklediğimden kolay çıktı. <laughs> Şimdi arkadaşlar tırmandım buradan. Güzel bir park, deneyimli ve kullanabilirsiniz. <laughs> Güzel. Sıkı sıkı parkları deniyoruz. Burada da bir üstünde de bir park var. Burayı da deneyeceğim. Şurada. İlk önce şu kaydırağı denemek istiyorum. Buraya deniyorum. Arkadaşlar böyle bir şey buldum. Buradan çıkıp buraya gideceğim. Yaparım diye düşünüyorum. Çok kolay gözüküyor. Bakın çıktım. Böyle yerler var. Şu an buradan koş koşa gidiyorum. Kaydırağı kaydım. Bence güzel sıkı bir şeyler var. Burası bence güzelmiş, evet. Şimdi arkadaşlar böyle de bir şey bulduk. Böyle tırmanma alanı gibi bir şey biraz öncekinden biraz daha zevkli gözüküyor gözüme. Şurada buraya çıkacağım. Oradan aşağı inmeye çalışacağım. İnşallah. Başlayalım. Buradan şuraya. Zirveye vardım. Şimdi burada çıkacağım. O taraftan yeşil. Korkunç şeyler görüyorum.
Çok tehlikeli bir yerdesin.
Aynen. Bence ineceğim diye düşünüyorum. Şuradan tutundum. Aynen indim. Şuraya. Ve buraya ve bunu yaptık. Şimdi böyle bir şey var. Buradan da tırmanmaya çalışacağım ama oradan yine geçmek istemiyorum. Sadece tırmansına bakacağım. Zevklim yani eli acıtıyor mu şu yerleri diye bakacağım. Bence çıkılıyor. Güzelmiş. Bunu daha hoşuma gitti. Bunu aşağı ineceğim. Ama şimdi şu var. Buna ne yapacağımı pek anlamadım ama.
Üstüne çıkacaksın.
Üstüne çıkacağım. Çıkabilirsem ama. Ama çok tehlikeli. Bu hepsinden daha. Koluma vurdu
Burada sallananlar var.
Salıncak diye kullanılmaz mı ya? Hayır ya çok tehlikeli. Heh, bu varmış.
Bence bu oldu sayılır. Evet oldu. Aa, tehlikeli mi? Evet çok tehlikeli bence. Bu üstteki parka da gidelim. Orada da bir park var. Şimdi arkadaşlar spor aletlerinin olduğu yere geldik. İlk baştan denemeye karar ver. Kalkıyor mu şu? Benim anladığım kadarıyla burayı yapmaya
Bu kalkmıyor. Yatacaksın.
Kalk. Bu yandı.
Yatacaksın.
Öyle.
Böyle kalkacaksın.
Yatacağım. Öyle. Ha, bu yeterli çünkü yandım. Şimdi bu var. Bunun üstüne oturacağım, döneceğim diyeceğim. Bence böyle. Bence böyle bir şey. Tamam bunu da oldu sayılır. Çünkü çok alet var. Bunda bu aynı şey. Bir tane göstereceğim olsun. Bu da buna benzer ama o otur aşağı. Biraz daha yaşlılar için bence. Yaşlı. <laughs> Sonra böyle bacak açmak için. Bence bacağını açmak isteyenler için ideal. Tamam bu da yeterli şöyle. Ha, bu var. Benim boyum yeterli denemek istemiyorum. Pek düşünmüyorum.
Bisikleti çeviriyorsun.
Aynen bisiklet çekiyorum. Bu şöyle bir vermedi. Bu da bu kadar olsun. Şimdi böyle bir şey var. Bunda da evet. Bu da böyle. Hop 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 böyle. Hop. Şimdi böyle var burada. Şimdi şu var. Ayağım dönüyor. Şöyle bence. Ama zeytin açabilirim. Aynı zaten. Bence. Bu var.
Bu tehlikeli bir alete benziyor.
Aynen. Şöyle mi acaba? Ayağımla kaldıracağım ben de.
Evet.
Böyle mi? Çok kolay eğer böylesi. Yine arkadaşlar böyleyse kolay. Böylesi de. Bunları yap. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.